Biyoloji öğretmeni öğrencilerine endokrin sistem ile ilgili aşağıdaki soruları yöneltiyor. Biyoloji öğretmeninin öğrencilerine yönelttiği bu 3 soru öğrenciler tarafından aşağıdaki seçeneklerden hangisi gibi cevaplanırsa tamamı doğru olarak cevaplanmış olur. Soru 1. Kandaki glikozun özellikle iskelet kası hücrelerine geçişini sağlayarak kan şekerini düşüren hormonun sentezlendiği iç salgı bezini soruyor. Kan şekerini düşüren hormonumuz neydi? İnsülündü. İnsülinle glikagon ters yönlü çalışıyordu. Yani insülin kan şekerini düşürüyor diyeceğiz. Glukagon kan şekerini yükseltiyor diyeceğiz. Ve her ikisi de nereden salgılanacaktır? Pankreastan, önemlidir, unutmayalım. Tamam mı? Şimdi bakın A'da ve E'de var. Devam ediyorum. Soru 2. Çocukluk döneminde yeterince sentezlenememesi durumunda zeka geriliği ve boy kısalığı belirtileri gösteren kretenizm hastalığına neden olan hormon hangisidir? Bu da tiroid bezinden salgılanan tiroksin hormonuyla gerçekleşen bir hastalıktır diyoruz. Soru 3. Dişi bireylerde rahim kaslarının kasılarak doğum olaylarının gerçekleşmesini ve süt bezlerinden sütün boşaltılmasını sağlayan hormon da oksitosin hormonudur. Bu da hipofizin arka lobundan salgılanır. Aynı zamanda oksitosin hormonu annelik içgüdüsünde de etkin rol oynar diyoruz. Hangisidir dersek cevabımız E seçeneği olacaktır. Bir bireyde homeostasinin sağlanmasına görevli bazı hormonların kandaki miktarına bağlı olarak meydana gelen değişimler aşağıdaki grafiklerde verilmiştir. Buna göre numaralandırılan grafiklerden hangileri yanlış çizilmiştir? Baktığımızda bir numaralı grafikte parathormon verildiğini görüyoruz ve kandaki kalsiyum miktarı. Öncelikle parathormonun görevi neydi? Kandaki kalsiyum miktarı düştüğünde kemiklerde depolanan kalsiyumun kana geçişini sağlıyor. Yani ne olacaktır? Parathormon artışıyla kandaki kalsiyum miktarı artış gösterecektir. Bu grafiğimiz yanlış oldu. 2 numaralı grafiğe bakıyoruz. Aldosteron ve kandaki potasyum miktarı demiş. Aldosteron da sodyumun geri emilimini artırıyordu ve potasyumun da atılımını hızlandırıyordu. Bakalım kandaki potasyum miktarı artar mı? Biz atılımının hızlandığını söyledik. Yani aldosteron arttıkça potasyum miktarının azalması gerekiyor. Olmadı. 3'e bakalım. Kandaki glikoz miktarı ve kortizol grafiği verilmiş. Kortizol ne yapıyordu? Amino asit ve yağlardan glikoz sentezini uyarıyordu. Glikoz sentezi artınca da tabii ki de kandaki glikoz seviyesi miktarı artacaktır. O zaman bu grafiğimiz de yanlış olacaktır. Şu şekilde artması gerekiyor. Bu da gitti.
ADH ve idrar ile atılan su miktarı grafiğinde de ne olacaktır ADH? Böbrek kanallarından suyun geri emilimini sağlayacak. Yani kanın ozmotik dengesini koruma görevi üstlenecek. O zaman idrar ile atılan su miktarı da ne olacaktır? Azalacaktır ADH ile beraber. Yani bu grafiğimiz doğrudur. Bize yanlış çizilenleri sordu. 1, 2 ve 3 o da D şıkkında verilmiştir. Hipotalamus, hipofiz ve tiroid bezleri arasındaki geri bildirim mekanizması aşağıdaki görselde gösterilmiştir. Görselde numaralandırılan geri bildirim mekanizmaları ile ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur? 1 numaralı olayda hipotalamustan sentezlenen TRH salgısının hipofizin TSH salgılaması için yapmış olduğu pozitif geri bildirimi gösterilmiştir. Bu ifademiz doğrudur. TRH dediğimiz yapında ne olduğunu söyleyelim. Bu tirotropin salgılatıcı hormon anlamına geliyor. TSH ise tiroid uyarıcı hormondur. Şimdi buradan bir numaralı olayda ne gerçekleşmiştir? TRH hipofizden TSH salgılanmasını uyarmıştır. O yüzden bu ifademiz doğru olacaktır. 2 numaralı olayda TSH ile uyarılan tiroid bezinin tiroksin sentezleyerek pozitif geri bildirimi gösterilmiştir. Bakın 2 numaralı olayda da evet tiroksin sentezlenmesini sağlamış. Yani pozitif geri bildirim dediğimiz olay tiroksinin salgılanmasını sağlıyor. 3 ve 4 numaralı olaylarda kandaki tiroksin hormonu miktarının artışının hipofiz ve hipotalamusa negatif geri bildirim yaparak TRH ve TSH salgılanmasını baskılaması gösterilmiştir. Burada da ne gerçekleşmiştir? Bakın şöyle negatif yönde gerçekleşiyor. Bu da artık kandaki tiroksin hormonu miktarı arttı. O zaman ne yaptı? Geri bildirim yaptı ve salgılamayı durdurdu, baskıladı. Tamam mı? TRH ve TSH'ın baskılanması gösterilmiştir ifadesi de doğru olacaktır diyoruz. Cevabımız 1, 2 ve 3 olan E seçeneğidir. Deneysel olarak bir farede hipotalamus ile hipofiz bezinin arka lobu arasındaki bağlantı kesilerek hipotalamusun ürettiği nörohormon olarak adlandırılan hormonların hipofiz bezinde depolanıp salgılanması engellenmiştir. Bu farede durumlarından hangileri meydana gelebilir? Şimdi hipotonik idrar oluşturma demiş. Bunları aslında çözebilmem için öncelikle hipofizin arka lobundan salgılanan hormonları bilmem gerekiyor. Ne olacaktır? Birincisi ADH, ikincisi de oksitosin olacaktır. Yani verilenler arasında bunları aramam gerekiyor arkadaşlar. Hipotonik idrar oluşturma nedir aslında? Burada ADH devreye girecektir. Neden? Çünkü ADH'ın görevi böbreklerden suyun geri emilimini sağlamaktır. Buradaki bağlantı kesilirse o zaman ADH görevini yapamayacaktır ve hipotonik yani bol sulu idrar oluşumu gerçekleşecektir diyoruz. Bu meydana gelebilir.
Kandaki kalsiyum miktarının artması, kandaki kalsiyum miktarının artmasında parathormon görev alıyordu ki paratiroid bezlerinden salgılanıyordu. Bu olmadı. Proteinlerin glikoza dönüşümünün hızlanması demiş. Burada da nedir? Kortizol hormonu görev alacaktır. Bu da yine kabuk korteks hormonlarından salgılanan bir hormondur. Bu da olmadı. İdrar ile atılan potasyum miktarının artışı demiş. Yine bu da kabuk korteks hormonlarından, şuraya yazalım. Aldosteron burada da görev alacaktır diyoruz. Yani burada ne olacaktır? Sodyumun geri emilimi artacak. Potasyumun da kandan atılımı hızlanacaktır. O yüzden bu da olmadı. Cevabımız ne oldu? Yalnız bir olan A şıkkıdır. Aşağıdaki tabloda bazı hormonların az veya çok salgılanması durumunda ortaya çıkan hastalıklar verilmiştir. Buna göre aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Hastalığımız Addison verilmiş ve Addison hastalığı nerede gözleniyordu? Hangi hormon eksikliğinde dersek aldosteron ya da kortizol hormonu eksikliğinde gözlenecektir. Guatr tiroksin hormonu eksikliğinde gözlenecektir ve akromegali ise STH yani büyüme hormonu eksikliğinde gözlenecektir. Şimdi detaylandıralım. X hormonu kortizol veya aldosteron olabilir. Evet, doğru bir ifadedir. Peki görevleri nedir dersek? Kortizol amino asit ve yağlardan glikoz sentezini uyarıyordu. Yani kandaki glikoz seviyesini artırıyordu. Aldosteron ise böbrek kanallarından sodyumun geri emilimini artırırken potasyumun atılımını hızlandırıyordu kandan. Tamam mı? Ve bu iki hormonun da eksikliğinde Addison yani tunç hastalığı gözleniyordu. Bunun belirtileri de kas zayıflığı, yorgunluk, kilo kaybı gibi belirtiler gözlenebiliyordu. Tamam. O zaman bu olabilir dedik. Devam ediyorum. Y hormonu tiroid bezinden sentezlenir. Tiroksin evet tiroid bezinden sentezlenir. Doğrudur. Z hormonu protein sentezini ve yağ depolanmasını artırır demiş. Z neydi? STH dediğimiz büyüme hormonuydu. Ki büyüme hormonu sentez tepkimelerini gerçekleştirecektir. Özellikle tüm vücutta gerçekleşiyor büyüme ama özellikle kemiklerdeki büyümeyi ve metabolizmayı da uyaracaktır. X hormonunun yeterince sentezlenememesi kanın ozmotik basıncının düşmesine neden olabilir. X hormonumuz aldosteron ya da kortizol dedik. Ben şunu söylemiştim. Aldosteron da kandaki sodyum miktarı artıyordu. Yani kanın ozmotik basıncını artıran bir faktördü sodyumun da artması. Eğer ki ben sentezleyemezsem, daha az sentezlersem ne olacaktır? Kanın ozmotik basıncı düşecektir. Olabilir.
Z hormonu böbrek üstü bezinin kabuk kısmından sentezlenir demiş. Z hormonumuz STH büyüme hormonuydu ki hipofizin ön lobundan salgılanacaktır diyoruz. O zaman yanlış olan seçeneğimiz E seçeneğidir. Aldosteron hormonu böbrek kanallarından sodyumun geri emilimini artırırken potasyumun atılımını hızlandırır. Bilgisine ulaşan bir öğrenci yeterince aldosteron hormonu sentezlemeyen bir bireyde numaralandırılan grafiklerdeki değişimlerden hangilerinin meydana gelmesini bekler? Aldosteron hormonu yazıldığı gibi arkadaşlar sodyumun geri emilimini artırdı 1, potasyumun atılımını hızlandırdı 2. Buna bağlı olarak ne gerçekleşti? Suyun geri emilimi arttı ve kan basıncı arttı. O zaman şimdi grafiklere bakıyorum. Kan basıncı ne olacaktır? Eğer ki aldosteron sentezlenmiyorsa kan basıncı azaldı. Doğrudur. İdrar ile atılan potasyum miktarı azaldı. Doğrudur. Kandaki sodyum miktarı ne olacaktır? Azalacaktır diyoruz. Yani bu ifadelerden, grafiklerden hepsi doğru olacaktır ve cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdaki şekilde bir insanda görev yapan X ve Y iç salgı bezleri gösterilmiştir. Buna göre bu salgı bezleri ve sentezledikleri hormonlar ile ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur? X'e baktığımızda X'in tiroid bezi olduğunu gözlemliyorum. Y'ye baktığımda ise timüs olduğunu görüyorum. X bezinden sentezlenen hormon kandaki kalsiyum miktarının düzenlenmesine görev yapabilir demiş. Tiroid bezinden ne salgılanıyordu arkadaşlar? Tiroksin ve kalsitonin hormonları salgılanıyordu. Kalsitonin hormonuna baktığımda kandaki fazla kalsiyumun kemiklerde depolanmasını sağlıyordu. O zaman kandaki kalsiyum miktarının düzenlenmesine görev yapacaktır. Y bezi çocuklukta daha aktif olup yaş ilerledikçe küçülür ve aktivitesi azalır demiş. Timüs bezi evet çocuklukta daha aktiftir. İlerleyen yaşlarda küçülecektir. X bezi metabolizma hızının düzenlenmesinde, Y bezi bağışıklık sisteminde rol oynar demiş. X bezimiz tiroid bezimizdi ki tiroid bezi metabolizma hızını artırıcı bir etkisi vardı. Y bezi de timustu. Timus da ne yapacaktır? T lenfositlerin olgunlaşmasında etkiliydi. Yani bağışıklık sisteminde rol oynuyordu. Doğru olacaktır. X ve Y bezlerinin çalışması hipofiz bezi tarafından kontrol edilir demiş ki timüs hipofiz bezi tarafından kontrol edilmeyecektir. Hangileri doğrudur dediğimizde 1, 2 ve 3 olan C seçeneği olacaktır.
Aşağıdaki tabloda bazı hormonlar ve işlevleri verilmiştir. Buna göre X, Y ve Z hormonları aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Amino asit ve yağlardan glikoz sentezini uyarır. Uzun süreli strese karşı direnç sağlamada ve bağışıklığı baskılamada etkilidir. Bu hormonumuz neydi? Kortizoldu. Kortizol ne yapıyordu arkadaşlar? Kandaki glikoz miktarını artırıyordu. Devam edelim. Deride melanosit hücrelerinden melanin pigmenti sentezini uyardı. Yani derinin rengini kontrol etti. Bu neydi? MSH'tı. Kemiklerden kana kalsiyum geçişini sağlar diyor. Kemiklerden kana kalsiyum geçişi de parat hormon kontrolünde gerçekleşiyordu. Tam tersi olsaydı, kandan kemiklere kalsiyum geçişi deseydi o zaman da kalsitonin olacaktı arkadaşlar. Yani cevabımız B seçeneğinde sırasıyla verilmiştir.